Biz araştırmacılar tüketiciyi tanımlarken, tüketiciyi anlatırken bir takım tasniflerden, bir takım sınıflandırmalardan hoşlanıyoruz. Çünkü bu aslında bize ortak bir dil kazandırıyor. Biraz da meramımızı anlatmamızı kolaylaştırıyor. Sosyoekonomik statü de bizim bu tasniflemelerimizden, sınıflandırmalarımızdan, kilit kavramlardan bir tanesi. Ancak tanımı gereği sosyoekonomik statü kişinin mesleğinden ve eğitim düzeyinden kaynaklanan bir yapıya sahip. Bu nedenle aslında bugünün Türkiye'sinde meselenin daha çok kültürel boyutunu bize anlatıyor. Ekonomik göstergelerden biraz uzak. Çünkü Türkiye artık gelir dağılımının iyice dengesizleştiği, gelirle kişinin eğitim düzeyi arasındaki ilişkinin iyiden iyiye bozulduğu, biraz da böyle sermayenin, e, paranın el değiştirdiği bir ülke. Dolayısıyla bize işin sosyal statü bölümünü anlatmakta çok başarılı ama değişen koşullar içerisinde yenilenmesi, güncellenmesi gereken bir kavram, işin ekonomik boyutuyla desteklenmesi gereken bir gösterge. Bu nedenle belki bugün tüketicisini anlatırken sosyoekonomik statünün dışında ya da onun yanı sıra farklı kavramlara, farklı anahtarlara da ihtiyaç duyuyoruz.